Bura, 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 burası benim cennetim. Verdim zehri dinletin, bütün şehri inletin. Çalıyor şarkı tam trip. Burası Hooligan of City. Çakma Gucci giy şekil, zehirlemeyin milleti.
Canlar, bugün sizlerle beraber güzel bir PUBG Mobile Lite videosu ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Abone olmadıysanız bile bir like'ınızı alırım dostlar. Öncelikle bugünkü konumuz PUBG Mobile Lite'da kasma sorunu. Şimdi ben size Wolf Game Booster'ın Pro versiyonunu açıklama kısmına vereceğim. Oradan hızlı bir şekilde gidip indirebilirsiniz. Şimdi Wolf Game Booster'a girelim. Burada boost yapalım bir kere. Yani RAM'imiz şu an %3 temizlendi. PUBG Mobile'e basalım. Burada en üstte sürüm olacak. Sürümü light yapacağız beyler. 640'a 480 yaparsanız 1 GB RAM'li arkadaşlar için. 960'a 540p yaparsanız da 2 GB RAM'li arkadaşlar için. 3 GB RAM'li arkadaşlar da 540p'yi tavsiye ediyorum onlara. Grafiğimiz smooth olacak. Stilimiz yani light'ta stil yok. O yüzden olmuyor. Şimdi FPS 120 yazıyor. Ya 120 olmayacağı için biz bunu 60 yapalım. Şu şekilde başka burada yapacağımız bir şey yok. İnce ayarlar bunlar beyler. Şimdi sağ alt köşede kaydet seçeneği var. Oraya basıyoruz. Loading diyor. Şu an oldu arkadaşlar. Şimdi bir daha kaydet sağ alt seçeneğine bastığımızda oyuna girecek ya da girmezse çıkıp kendiniz oyuna gireceksiniz. Şimdi PUBG Mobile Lite'deki performansını görelim. Şu an Turtle'a iniyoruz. Turtle'daki performansını görelim. Sesimiz biraz kısalım. Çok gelebilir. Bu aralar M16'da dehşet vuruyorum arkadaşlar. Kendimi geliştirdim biraz. Adamlar nereye atlamıştı? Bu tek girmiş. Şimdi bu bizim arkadaş niye sis attıysa dışarıda bir de Ferdo Tayfun dinliyor anasını arabayla. <laughs> Şimdi şöyle çıkalım.
Arkadaşlar config isterseniz açıklamalar kısmında, yani yorumlara config istiyoruz yazarsanız sizler için config videoları da çekerim. Yapmaya çalışırız bir şeyler. Evet, adam aşağı atladı. Ya da evde zıpladı. Gir oğlum gir ya, korkanın çocuğu olmaz. Tavamız var mı? Yok. Adam biri zıplıyor ama eşek. Ne oluyoruz ya? Adam buradaymış ya. Ulan anasını avradını, ben nasıl bir körüm ya. Arkadaşlar kusura bakmayın demin az önce yapmış olduğum körlük yüzünden. Oyunu siliyorum şimdi. Kusura bakmayın. Bugünlük benden bu kadar da. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepiniz değerlisiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bura, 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 burası benim cennetim. Verdim zehri dinletin, bütün şehri inletin. Çalıyor şarkı tam trip. Burası Hooligan of City. Çakma Gucci giy şekil, zehirlemeyin.